Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Hayatta iyi haber olduğu gibi kötü haberler de vardır. Maalesef bugün sizlerle birlikte üzücü bir video ile beraberiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza destek amaçlı abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğimiz gibi Ayyüce Çınar kanser hastasıydı. Mersin'de yaşamını sürdüren Ayyüce Çınar bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Hastalığı yeniden ilerlemesiyle sağ bacağını kaybeden genç kız yirmi beş Kasım Çarşamba günü sabah saatlerinde yaşam savaşını kaybetti. Peki Ayyüce Çınar nereliydi? İşte detayları burada. İrem Ayyüce Çınar kimdir? Mersin'in Erdemli ilçesinde hayatını sürdüren Çınar yirmi üç yaşındaydı. iki bin on yedi yılında sağ bacağında şişlik şikayetiyle Erdemli Devlet Hastanesi'ne başvurdu ve bacağında kitle olduğu gerekçesiyle Mersin Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Tetkiklerden sonra Çınar, nörofibromatosis hastası ve yumuşak doku kanseri olduğunu öğrendi. Genç kız iki bin on sekiz yılında sağ bacağından sinir kılıfı tümörüyle ameliyat oldu. Ardından radyoterapi ve kemoterapi almaya başladı. Tedavi sürecinde saçlarını kaybetti. Hastalığı yeniden ilerleyen İrem Ayyüce Çınar bu defada Adana'da özel bir hastaneye kaldırıldı ve sağ bacağını kaybetti. beş gün sonra yoğun bakıma kaldırılan ve bilinci kapanan Çınar yirmi beş Kasım Çarşamba günü sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Maalesef üzücü haberimiz bu şekildeydi ve sembolleşen Neslican Tay'a da Ayyüce Çınar'a da buradan bir kez daha başsağlığımızı diliyoruz. Umarım mekanları cennet olmuştur. Umarım öbür tarafta da ahirette de ailesi ve sevenleriyle bir arada olur diyorum. Tekrardan ailesine, sevenlerine, takipçilerine başsağlığı diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.